Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız ve mucize arayacağız arkadaşlar.
Mucize.
Öncelikle kaç tane karakterimiz var ona bakalım. Nereden bakılıyordu? Ha, savaşçılar. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün rafı çıkarmaya çalışacağız. O zaman
Mucize.
mucize aramaya başlayalım. Taş geldi. Büyük kutuya basıyoruz.
Amına koy.
Heh, tamam geldi. 3 saniye bekliyoruz ve basıyoruz.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Mucize arıyoruz.
Bismillah. Evet. Savaş kutusunu açalım.
Bak şimdi orospu.
Baş çıktı.
Mucize.
Arıyoruz arkadaşlar. Büyük kutuyu açalım.
Mucize.
Arıyoruz. Mega kutuya bastım.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kal.